Evet, herkese merhabalar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün Mert Yılmaz kardeşim, biliyorsunuz Çilhorozlu, ben de Çayırlıyım, o da Çayırlı. Çayırlı'nın Çilhoroz köyünden. Ee, ben daha önce Çilhoroz'a doğru gittim. Fakat Mert müsait olmadığı için, e, kuzuları otlattığı için video yapacaktık normalde. Hani gitmişken aslında amacım onu da görmekti. Fakat e, Mert'le bir türlü bağdaşamadık. Birkaç kez gittim, o sürekli hani dağda koyunda oluyordu. Ben de köye doğru gidiyordum. E, Mert e, şehre geleceğini söylemişti. Şehre yakın zamanda geleceğim. Hani o zaman görüşelim dedi. Ben de şu anda Mert Yılmaz kardeşimin yanına gidiyorum. Biliyorsunuz Mert yani benim YouTube'a başlamamdaki kişidir yani. Onun sayesinde başladık. Onun sayesinde ilerledik. Sağ olsun, var olsun. Şimdi de e, yanıma Pascal'ı aldım. E, Pascal'la beraber, Pascal da biliyorsunuz kendi köpeklerinin soyundan geliyor Mert'in. Hem Pascal'ı görmesi açısından hem kendi e, soyun, köpeklerinin soyundan bir köpeği görünce mutlu da olur yani, bunu da söyleyeyim. O yüzden Mert Yılmaz kardeşimin yanına şu an Pascal'ı götürüyorum. E, Çavuş'u da götürecektim aslında ama Mert e, yavru olduğu için hani gençlik hastalığını daha erkenden alabileceğini söyledi. Bundan dolayı da hani getirmememi söyledi. Ben de o yüzden sadece Pascal'ı aldım. Şimdi Pascal'ı aldım, gidiyorum. Ee, Mert sağ olsun var olsun her zaman bizi desteklemiştir, ağırlamıştır. Şimdi onu hem ziyaret edeceğim hem de e, yakından da e, sohbet ederiz. E, köpeğimi yakından görmüş olur. Mert'e doğru yolculuk başladı. Pascal'la beraber şu anda Mert'in yanına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Mert'in evine geldim. Muhtemelen ya yatıyor ya dinleniyor. Merdo! Merdo, Merdo. Gümüş. Gümüş Hanım, büyümüşsün ha. <laughs> Kardeşim ne yapıyorsun?
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
İyi çok şükür. Geldik seni bir görelim. Uzun zaman oldu göremedik. <laughs> Yüzünü gören cennetlik. Kardeşim ne yapıyorsun? Nasılsın?
Eyvallah, sen nasılsın?
İyi çok şükür.
Keyfin nasıl, ne var ne yok?
Hamdolsun, sende ne var ne yok?
İdare ediyoruz valla işte.
Arkadaşlar Mert'i e, evden girdik, girerken de videoya girmiştim. Mert'i görmeye geldim. E, uzun zamandır hoş bulduk.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Uzun zamandır göremiyorum. Yani bu görüntüleri çekeli bir yıl oldu herhalde. Bir, bir kere daha geldiğimde.
Aynen aynen. Bir buçuk sene. Nereye gelmiştin orada, ben de uzaktaydım.
E, Mert Mert geçen de gel, gitmiştim bizim o tarafa doğru.
Hı hı.
Tam köylerinden geçerek zaten dağ yolundan gidiyorum. E, Mert aradım, o da dağda olduğu için uyuşmadık. Daha sonrasında dedi şehre geleceğiz.
Şimdi yeniden buluştuk.
Şehir, artık şehirde boş.
Getirdin mi şey köpekleri?
Aynen bizim e, köpeği getirdim. Senin köpeklerin soyu biliyorsun.
Hı hı.
Bozo'nun soyundan gelen Pascal'ı getirdik.
Bakalım bir yere ya.
Arkadaşlar e, Paskal'ı getirdik. Mert'in gel.
Bu iyi büyümüş ha.
Mert'in evini oraya getirdik. Pascal.
Bayağı boylu olmuş ya.
Değil mi?
Erkekler güzel olmuş.
Gel. Sadece biraz hızlı gelişiyor. Bundan dolayı da e, yabancı bir ortama getirdim. Şu an alışmaya çalışıyor. Bir de arabada geldi.
Hı hı.
Köpek stresten çıkmaya çalışıyor şu an. Gel.
Birazdan açılır şimdi.
Birazdan şimdi kendini toplar. Gümüşe falan da alışsın.
Güzel olmuş.
Evet. Yani baba tarafı zaten sarı. Sen çekmiştin biliyorsun. O, o senin videolarında var. Ozan abi de, Ozan Kalman abimizdeki sarı.
Bu anne, annesi.
Anne tarafı da e, panterlere dayanıyormuş.
Allah Allah.
Panter kangallara. Ozan abigilde bir dişi vardı belki bilirsin.
Hı, biliyorum.
Onun yavrusu
Bu annesi de biraz, biraz benzemiş.
he, biraz anneye de benzemiş. Ya huy yapısı olarak o sarıya çok benziyor ya.
Allah Allah. Ama güzel büyümüş yani.
Huy yapısı olarak ya mesela geçen gün
Şu an şu an sarıdan büyük.
sarıdan sarıdan bayağı şey ya.
Yani şu an büyük.
Şşt, oğlum.
Sarıdan büyük yani.
Keş. Kim o? Pascal kim o? Gel. Pascal kim o?
Keşlerin de büyük oldu.
Bu biraz daha büyüdü mü var ya, daha sekiz aylık. Gel.
Gerçekten güzel büyümüş yani.
Ben bu ilk arka ayaklarında şey vardı Mert. Ufaktan bir çaplık vardı. Aslında ördek ayak zaten de. O ufaktan şey olmuştu. Ben e, kalsiyuma devam ettim. Veteriner dedi ki hani e, kalsiyuma devam et. Bu erken geliştiği, geliştiği için erken gelişen köpeklerde hani ufaktan oluyor bu çaplık. Bir de zaten dedi hani ördek ayak. E, ama böyle hareketliliği hareketliliği falan çok iyi.
Öyle güzel olmuş.
Bu işte e, o zaman gittim çok yavruydu, küçüktü.
Hı hı.
Dedim Ozan abi bana bunu ver. Yok falan filan dedi böyle. Gel.
Onda da iki tane var herhalde şu anda.
Onda bunun dişisi var. Aynı bunun aynısı.
Dişi de var, erkek de var.
Dişi bunun aynısı. Geçen gün hatta onun köpeğiyle karşılaştırdık. O bundan kaba ama bu ondan yüksek.
Bu, bu yüksek yüksek.
O arada bir buna böyle bir kıskançlık yapıp dalmaya falan çalıştı.
Hangisi erkek mi? Erkeği burada.
Erkeği. Erkeği de burada. Dişisi de burada.
Erkek de erkek kalın.
He kalın. O erk, bu erkeğini bir kere bir tuttu ya. O buna daldı ama. O buna, bu dalmıyordu.
Ha?
O buna daldı. Bu bir kere bir tuttu böyle kulağından kulağına bak.
Boyut olarak güzel büyümüş gerçekten. Uzun sallı.
O da bunu çok beğendi. Ozan abi diyor yani işlerinde en iyi bu çıkmış yani diyor.
Hem sallı.
Gel.
Güzel olmuş gerçekten. Böyle mesela videolarda falan böyle gözükmüyor yani.
Ya bunun huyu falan çok iyi. Yani bu işte değil mi? Videolarda falan böyle şey değil ama canlı acayip bir şey yani bu şey yabana falan da çok iyi. Şu an aslında bu sekizinci ayından sonra daha iyi ya. Şimdi kediye, tilkiye gece gece bir baktım Mert öyle ya böyle zinciri kıracak. Çıktım tilki gelmiş, tavuklar var benim işte o Hintlerden aldım biliyorsun.
Hı hı.
Hintlerin yanına gelmiş böyle onlarla falan şey yapıyor. Gel. Küçük küçük küçük. Ben dedim sen de bir göresin yani kendi soyun, köpeklerin soyu acayip de şeyi var böyle o bizim büyük köpek var ya, büyük köpekle keleşle sal. Yani önüne ne düşerse düşsün korku da yok.
Getirdiğinde güzel olmuş yani. Ba- Baya baya büyük olur bu ya.
Gel. Salayım biraz gezsin ortama alışsın ya. Gel. Gel.
Bu işte tek huyu da yeni yeni işte büyüyor. Bir şeyleri yeni yeni öğreniyor.
Kaç aylık oldu?
Bu sekiz aylık. Ben işte iki aylık mıydı? iki buçuk aylık yani o aldım bunu.
Hı hı.
O karalar da vardı. Karaları Ozan abi getirince karayı bunu bana verdi. Ben çok istiyordum bunu ama küçükken işte. Bunu dedim Ozan abi bana ver. Ben gidip gelip onun yanında böyle diğer yavru Eren, Eren Açıl'dan aldım.
Diğer yavruyu nerede aldın? He, onu, onu aldın mı?
Kara kırçıl aynen. O onda Eren Açıl'dan aldım.
Hı hı. O nasıl oldu?
O da boy attı, ufaktan zayıfladı. Yani yok.
Geç hastalığı falan mı aldı yoksa?
Yani şöyle <clears throat> ufak bir rahatsızladı ama bence yediği bir şey dokundu gibi bir şey oldu.
Allah Allah.
Yani çünkü veterinere götürdüm. Dedi ki gençlik değil bu.
Hmm.
Ondan sonra ufak bir zayıfladı ama şu an çok iyi. O da yani hiperaktifleşti. Ama onun da boyu bayağı attı. Yani şuralarına geliyor bunun. Bayağı o da güzelleşti.
Tabii. Rengi falan da güzel.
Bununla iyi alıştılar. Bunu işte şimdi Keleş Dağ'da biliyorsun, davarda.
Hı hı.
Davara alışmamıştı normalde.
Davara mı verdin onu?
Bizim bir abi davar aldı.
Hı hı.
Yani çok samimiyiz. Bir de benim köpek Sılbıs'ta.
Nerede şimdi?
Sılbıs'ı biliyorsun da ekmekli.
Tabii mi? Hı hı.
Oraya da gelirsen <clears throat> yani orada da bir düzeneğimiz var zaten. Kimse olma yani o ailesi bazen geliyor bazen gelmiyor. O zaman gelirsin bir orada da video çekeriz. Orada da şey yaban hayatı çok var orada.
Çekeriz ya. Allah Allah.
Tabii o da ben drone'u yaptıramadım öyle kaldı.
Bak yürü.
Ben drone'u yaptıramadım öyle kaldı. Ee, ondan dolayı e, çekemedim ama kamerayla kurduğum kamerayla iki tane kurt çektim.
Allah.
Bir tane ayı çektim. He, domuz çektim. Ya kurduğum kameraya gelenler.
Hı.
Bayağı bir e, şey var yani yabani hayvan var. Kışın da köyün yakınına kadar geliyorlarmış. Köpek de orada zaten davara gidiyor. E bunu da ara ara zaten çekip alıp götüreceğim. Bu küçüğü de olmadı oraya götüreceğim.
Hı hı.
Koyunu alırsın. Küçük yavruyu.
Çalmasınlar.
Yok orada kendi orada kalıyor zaten.
Allah Allah.
Tabii tabii aynı senin gibi. Burada buradaki ev gibi düşün.
He.
O evin yanı ahır.
Hı hı.
altmış yetmiş tane koyun aldı. İşte ben de günlük gidiyorum zaten. Arada bir gidiyorum. Yani şu an işten dolayı gidemiyordum birkaç gündür. Ama normal zamanda her zaman şeye gidiyorum. Ee, gidiyorum, geziyorum. İşte köpekleri gezdiriyorum.
Bu ara iyi geziyor ya.
Ha bu aralar iyi geziyorum ama sen de, sen de gel bu ara beraber bir gidelim o tarafa bu tarafa.
Vallahi.
Orada da yani yaban hayatı çok. Hatta sen drone'u kaldırsan çok görürüz. Onu da niye verdim Keleş ilk başta?
Kartal.
Kurt geliyordu davarlarına. Davarda köpek var.
Hı hı.
Kurda da gidiyor ama şey e, ya yaşlıydı.
Hı.
Yani kurdun peşine gidiyor ama kurt bununla belli ki dalga geçiyor. Gidemiyor. E keleşi de verdik. Şu an daha davara hiç kurt gelmemiş.
O iyi randıman verdi orada ya.
Yani ondan da memnunlar da. İlk zaman aslında dağ keçisi ma keçisi kovalıyordu. Keçileri sevmiyordu.
Allah Allah.
He, keçileri hiç sevmiyordu. Bu Işıkpınar'da birkaç kere dağ keçisi kovalamıştı ya. Şimdi ama alışmış. Şimdi gör sürünün içinde geziyor.
Alışır ya.
Sürüyle beraber.
Ya o şimdi kışın da orası boşa çıkıyor. Köylü de çok yok.
Onun için orası iyi aslında.
Ha orası iyi, hem de biz de ben de köpekleri alıp alıp götürüp orada hani güzel bir şekilde açıp dağda taşta salabileceğim bir yer.
Çok serbest herhalde değil mi?
Serbest orası. Köyün merasına salıp gezdirebileceğimiz bir yer.
Gel.
Ha, olmadı küçüğü de oraya götüreceğim. Bunu da arabaya atıp atıp götüreceğim. Bu evin önünden hiç ayırmıyorum bunu ya bu. Bir de tilki milki gelsin evin önüne, yabancı da gelsin hemen belli ediyor.
Allah Allah.
Yabancı bir insan gelsin direkt evin önüne hemen.
Ama öyle herkese saldırmıyor değil mi?
Yok, mahalleliyi hep tanıyor.
Ee,
Çocuğuna kadar tanır ama yabancı kimse olursa şey yapar. Gümüş de baya yani benim gördüğüme göre büyümüş. Bak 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 bak.
baya böyle olmuş bu ya. Değil mi?
Acayip boylandı ya. O keleş kadar zaten. Yan yana yürüdün mü keleş kadar. Gel. Gümüş. Gümüş.
Brownie, brownie yeri ya.
Keşten korkuyor. Yok yok, keşten de korkuyor.
Çok çok şey ya bir de. Koyunlar bir şey bırakmıyor yani buraya.
Gel.
Oynamak istiyor.
O oynamak istiyor. Ama o keşten biraz çekiniyor bu. Keş bir şey yapar mı bunu?
Bilmiyorum valla biraz sıkıntı ama şey yapmaya başladı.
O kızmış ona bir şey yapar. Ama keşten bu rengi mengi bayağı atmış, çok güzel olmuş. Keş.
Çok güzel ya. Dağlara öyle güzel bakıyor ki ya.
Yo, çok iyi ya.
Tek başına üç dört köpeğe bedel ya.
Gel.
Hiç beş dakika ayrılmıyor. Mesela biz olmasa da çıkıyor.
Gümüş.
Alıyor gidip beraber gidiyor ya.
Ya bu zaten belliydi. Sen bir de şimdi koyunun içinde de büyüttün ya.
Gel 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 şu gel.
Gel. Gel. Keş.
Yavaş yavaş alıştı. Köpek ne zamandır bağlı ya.
Ne ortama şimdi?
Biz şey yapıyor yani. Köpek bağlı kalınca biraz hırslanıyor ya.
Hırslanıyor ha. Bir de yabancı gördü bunu. Götürsem boğar mı acaba ya?
Götürme ya.
Kendi gidecek. Gel. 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 Gel.
Gel küçük gel. Gel.
Keşke. Yavru olduğunu anlarsa bir şey yapmaz ya.
Büyük gel.
<laughs> Gel. Küçük küçük küçük. Gümüş ortalığı kızdırmazsa o boğmaz. Ortama yeni alışıyor şu an. <laughs>
Aynen.
Ama çok sallamalı oldu ya.
Öyle bayağı güzel olmuş ya.
Boz. Gel. Pascal. Biraz kabalaşırsa benim için sadece o, o da işte bu on ikinci ayından sonra ben diyorum böyle hani yaşını maşını alırsa belki o zaman kabalaşır.
Çok kabalaştı. Bayağı büyük köpek olur ya. Ya şimdi böyle uzun, uzun köpek her zaman büyük olur yani.
Yani biraz işte sürekli boyattığı için kilo almıyor. Yani
Alır ya da elik yani.
he işte de, dedim biraz daha büyüsün.
Ya sarılı köpek her zaman uz, uzar yani. Büyür sarılı köpek. Bu sarılı olduğu için uzar yani.
Buralar biraz serbeste çıktı mı? Buralar biraz büyüdü mü? Böyle Tyson'la salacaksın bunu aslında. <laughs> Yani buna, buna bir şeyler öğretsin diye böyle hani araziye salacağım.
Tabii canım.
Yani o zaman kış geldi mi daha serbest olur, getiririm.
Lan normalde şimdi oynarlar da bugün hava sıcak diye.
Bir de herhalde havasında değil.
Şey yapmıyor.
Gümüş.
Normalde acayip hareketler ya.
Sıcak hayvan, o yüzden. Bu da yabancı ortama geldi de yoksa bu da çok oynuyor falan böyle hani şey yapar.
Normalde bu köpekleri var ya, bıktıran kadar oynuyor. Şimdi bak hiç oynamıyor. Eren'in de bunun şeyinde köpekleri var.
He.
Emsalinde tam bunun.
Onlarla görüyorum ya videolarda oynuyor.
O da şimdi buraya, buraya, buraya gelmesi lazım da gelmedi. Aslında o da olsa iyi bir şey yaparlar.
Gel.
Dolaşırlar.
Onunki bununla emsal miydi yoksa bundan büyük?
Emsal emsal. O biraz bundan ufaktır yani.
Gel. Gel. <laughs> Gümüş.
Moral bozuk ya gümüş.
Herhalde aynen havasında değil.
<laughs> He, kuzdan ya.
Kuzudan mı geldi? Yoruldu herhalde. Benim köpek de biraz gezsin yorulsun. İşte arabada sıkıntı çıkarmasın ya, araba yatana kadar bir de araba küçük.
Alışmamış ya bize.
Alışmamış he. Öbür köpekleri atıp atıp getiriyordum. Hiç alışmıştı.
Bu da zamanla alışır ya.
<laughs> Yolcu gibi bilip geliyordu. Gel. Arkadaşlar hem Mert'i görmüş oldum hem o da benim köpeğimi gördü.
Ya biz de memnun olduk.
Yani köpeğimi hoş bulduk.
Hoş geldin, sefa getirdin.
Dedim bir düşüncelerini alayım. Nasıl olmuş?
Güzel olmuş güzel.
Yani sen gördüğünde zaten küçüktü.
Aynen.
İlk gördüğün zamanlar videolarda küçüktü.
Ya videolar şeyle videolar canlı farklı yani. Gerçekten güzel. Güzel olmuş yani.
Yani gel.
Boylu boylu sallı bir şey olmuş. Bu büyük köpek olur ya.
Ben doksanı geçer diyor, doksan görür diyorum ama dur bakalım. Yani Ozan abi de geçen diyor ki bu doksanı görür, rahat görür.
Büyük olur büyük. Hmm.
Hatta o diyor ki şey gibi olur diyor, keş gibi olur diyor. Acayip bir de yapı alırsa diyor.
Büyük olmuş ya. Ha bunun yapısı biraz ince ama yani boy olarak büyük olur bu.
Yani şey böyle diyor. Yani ben de öyle düşünüyorum.
Mesela Ozan abideki var, o kalın mesela.
He o kalın ama onun salı boyu yok.
Ya bir de bunu, bu çok sallı köpek zaten. Sallı köpek her zaman uzuyor.
Ya ben çok hareketli bu da. Mesela öyle aç oyunda oyunda veya bizim evin oralarda aç böyle direkt gezer. Koyun kokusunu falan aldın mı ona da gidiyor bu o yüzden.
Allah Allah.
Tabi bu koyunda büyüdü ya iki üç ay. Mesela geçen gün gittik Ozan abinin oraya baktım.
Ha, doğru.
Demek koyunların kokusunu aldı gidiyor ağının önüne.
Allah Allah.
He o koyuna çok alışkın. Mesela başkaları koyunlarını açıyordu. Geliyordu koyunların içine giriyordu. Daha ama uzun zamandır üç aydır belki de Ozan abi gitti gideri görmüyordu.
Tabii tabii.
Gel. Oscar. Gel bakayım. Gümüş. Gel. Ha git oynasana.
Yıldızlar barışmıyor ya.
Yok he vallahi yıldızlara barışmıyor. Çık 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 çık. Gel. Gümüş'ün kıskançlık krizi, krizi tuttu herhalde.
Ne bileyim, normalde akşama kadar oyun oynuyor. <laughs> Şimdi o, hiç oyuna şey yapmıyor şimdi ya.
Yok şimdi hiç yıldızı barışma.
Nerede ve zaman geçirmeler lazım.
Bence de. Gel.
Arkadaşlar videomu burada sonlandırıyorum. Mert kardeşimle e, videomuzu çektik, sohbetimizi ettik.
Her zaman beklerim Ahmet. Kendine iyi bak. Hoş geldin, sefa getirdin.
Çok memnun oldum kardeşim. Yani sohbetine
Köpeğin de çok güzel olmuş. İnşallah ileride daha da güzel bir köpek olur. Yani ben beklediğimden büyük bir köpek olmuş.
inşallah e, Bozo soyunu devam ettireceğiz.
Devam ettireceğiz.
Bozo soyu aynen oğlunun oğlu.
Bu da Bozo'nun oğullarının oğlu.
Yani inşallah yapı ve ırk olarak tabii ki benziyor. Bazı fotoğraflarını çektik.
Aynen. Tyson falan benziyor böyle.
Ta, aynen Tyson'a benziyor ama inşallah şey olarak yani yabana özgüveni de öyle olur.
Onlar kardeşler yani bunlar.
Ben öyle istiyorum yani benim köpeğime.
Ya annesinden almış da o, yani annesinde varsa oluyor, alır. Babalarında sıkıntı yok yani.
He, babalığında aynen sıkıntı yok. Annesinde ben şey izlemiştim yani zincirde bağlı iki tane köpek, dişi köpek gelip buna giriyor.
Hı hı.
Ama sahipli dişi köpek buna giriyor.
Hı hı.
İki köpek birden yıkamıyorlar. İki köpeği de kalkıp boğuyor.
Olur olur.
He, Ozan abi de videolar da var hatta. Onlar sese çıkıyorlar. Sese çıkıyorlar ki iki köpek buna girmiş. Bu iki köpeği sonra boğuyor. Yani o dişi köpek yani çok da şey, dişi de büyük yani annesi falan da büyük. Yani yapı bakımından da güzel inşallah. Yani köpektir yani iyi de olur, kötü de olur.
Vallahi inşallah kaybolmaz, ölmez inşallah.
Ama biz kötü de çıksa bakacağız, iyi de olsa bakacağız.
Güzel güzel. Ne olur.
Ama yabana güzel olmasını tabii ki çok istiyorum. Beni ağırladığın için kardeşim çok teşekkür ederim.
Eyvallah kardeşim, her zaman beklerim.
Muhabbetine doyum olmuyor.
Kendine iyi bak.
İnşallah e, bir sonraki videolarda görüşürüz yine.
İnşallah.
Kendine çok iyi bak.
Hoşça kal. Hoşça kal.
Teşekkür ederim. Şu aslanı da bir daha çekelim. Keş! Hadi!
Başta heyecanlandı da şimdi kendine geldi ya.
Keş! Hadi! Gel oğlum. Aslan oğlum. Keş! Keş! Tamam. Şişek. Hadi. Arkadaşlar keşi de burada görmüş olduk. Keşi de göstermek istedik. Keş oğlum bir sakin ol ya. O da yavru.